İbrahim Kahveci, İktidarın hiçbir günahı yoktur. Ortada bir sorun var mı? Mesela enflasyon sorun mu? Cumhurbaşkanı Erdoğan dedi ki, Mayıs ayında yıllık enflasyon son üç virgül beş yılın en düşük seviyesine geriledi. Yıl sonunda yirmili rakamları görmeyi bekliyoruz. Oh ne rahat. Bu enflasyonu üç yıl önceki seviyeden yukarıya kim fırlattı? İşte onu cümlelerde bulamazsınız. Mayıs ayından itibaren rezervlerimiz yeniden artmaya başladı cümlesinde bu rezervleri neden erittik, kim bu rezervleri yaktı? Sorusuna cevabı da bulamazsınız. Cümle arasında bir sorumlu var, salgının tetiklediği krizin yol açtığı tahribat. Evet, buymuş bu yıkımların nedeni. Şimdi yeni risklerimiz ise şunlarmış, bölgemizde hemen her gün yaşanan yeni gerilimler ve gümrük duvarları üzerinden yürütülen ticaret savaşları. Dikkat ederseniz bu cümlelerde bizim iktidarın zerre kusuru yok. Yerseniz, bütün dünya salgın sonrası yaşanan hafif enflasyon dalgasını çoktan yendi. Gümrük duvarlarından hani en fazla biz olumlu etkilenecektik. Dostum Trump bu kıyağı geçmişti bize. Ekranlarda bunu ballandıra ballandıra anlatan medya oyuncakları vardı. İşinize gelmeyince sorun muallak dış güçlerde, işinize gelince dostum Trump. Ne güzel. Sadece bir cümle var. Kimin yaptığı belli olmayan bir iç şoktan bahsediliyor. Erdoğan diyor ki, özellikle son üç ayda yaşanan her türlü şoka rağmen program sarsılmadı. Bu şok neydi? En büyük rakibi olan İ B B Başkanı ve C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu'nun hapse atılması. Hani A K trollerin savcı ve hakimlerden önce haber verdikleri operasyon. Her nasılsa troller yargıdan önce savcı ve hakimlerin ne karar vereceklerini biliyorlarmış. Olsun ama yargımız bağımsızdır. Bakanımız öyle diyor. Sanırsınız bu şok dışarıdan geldi ve bizim iktidar da önlem alamadı. Keşke A K trolleri takip etselermiş. Şimdi duruma bakalım. İbret alacaklar açısından çok ama çok önemli dersler var. Dün C H P davası ertelendi. Ardından borsada sert bir yükseliş geldi. Yani sadece sorunun ertelenmesi bile borsa için yetti. Sadece borsa yükselmedi, faizler düştü, kur rahatladı. Finansal piyasalar bir nefes aldı. Tekrar edelim, C H P kurultay davasının ertelenmesi bile ekonomiye nefes aldırdı. Peki, o zaman bu iç şok neden yaşatıldı ve yaşatılıyor? Hani bölgemizde sorunlar çığ gibi büyürken neden içeride gerilim ve ayrışma politikası sürdürülüyor? Kim yapıyor bunları? Bir ayrıntı daha var. Öyle bir zor dönemdeyiz ki, kimse dile getirmiyor. TÜİK verilerine bakınca bunu göremiyorsunuz. Mesela TÜİK işsizlik verilerini açıkladı. iki bin on iki sonrası en düşük işsizlik rakamı. Müthiş. Ama perde arkası tam tersi. Felaket diyor o rakamlar. Mevsim etkilerinden arındırılmış istihdam Şubat iki bin yirmi dörtten beri yeni istihdamın olmadığını gösteriyor.
Biz geçen yıl Mayıs ayı ile bu yılın Mayıs ayını kıyaslayalım. Çalışan sayısı dört yüz elli altı bin kişi azalmış. Ama işsiz sayısı da elli yedi bin kişi azalmış. Diyeceksiniz ki, bu nasıl oluyor? TÜİK mucizeleri işte. Normalde durum şu olmalıydı. Artı on beş yaş çalışabilir nüfus dört yüz altmış bin kişi artıyor. Normalde bu nüfusun iki yüz elli iki bini iş gücüne katılmalıydı. Böylece iş gücü otuz altı bin dört bin kişiden otuz altı bin iki yüz elli altı bine çıkmalıydı. Böylece çalışan sayısı dört yüz elli altı bin azalırken buna ek olarak iki yüz elli iki bin yeni işsizi de eklemeliydik. Sonuç olarak işsiz sayısı üç bin yirmi dokuz bin kişiden üç bin yedi yüz otuz yedi bin kişiye yükselecek ve işsizlik oranı da yüzde sekiz virgül dört değil, yüzde on virgül üç olacaktı. İşte bu farkı TÜİK gizledi. Yani umutlar yok olduğu için işsizlik artmamış. Kağıt üstünde cennet. Anahtarı da kim bilir kimdedir. Yanmaz kefenle satarlar belki de.